Lupzor'la maç giriyoruz. Bak bu Lupzor'un ikinci hesabı. Değil mi Bora?
Evet.
Abi. Dur. Bu da reis elmas kapmacı istedi. Bugün Lupzor'un yayını olacaktır. Herkes gidin. Allah adam kral ya. Bizim için bak. Gitti bizim için maç oynuyor abi. Çok iyi ya. Bu adam bir abonesini esirgemeyin. Bora bana da mı abone ol? Bora.
Hı.
Herkes gidip Lupzor'un yayınını izlesin mi?
İzlesin bence.
Mükemmel yayın olur çünkü. Çünkü Lupzor abi atıyor. Kanka Lupzor. Lupzor abi şunu çekes. Lupzor abi valla. Lupzor Bora yardıma gel.
Lupzor abi.
Şu adamı kestim.
Ben kestim.
Oo. Dur lan 8 elmas aldım. Bu da var ya ilk defa galiba 800 kupalarda elmas kapmaca giriyoruz. Bunda zaten kazanıyoruz oğlum.
Uf, Mortis.
Mortis ne yapıyor?
Uy, Lupzor abi.
Lupzor abi var ya. Onlar dedi ki siz hayırdır ben burada Lupzor'um.
Hayır dedi ki takipçilerime karşı olursa adam olsun dedi.
Ya oğlum o yükü bana salın. Bana ya ben alacaktım.
Hayır. Kanka özür dilerim.
Tamam ben hiper ulti atacağım dur. Buraya gelirlerse.
Of, Lupzor abi üçünü de kesti.
Hiper ulti.
Lupzor abi be. Lupzor abi.
Bu arada ben yürek yedim galiba.
Ben kaçıyorum. Şöyle.
Sen ölsen bile ben alırım oğlum.
Lupzor abi.
Lan?
He, yendik maçı.
He.
Lupzor abi.
Kanka Lupzor'la.
Şöyle Lupzor abi 6'ya 1.
Video. YT Koyum mu? Çok güzel Türkçem var. Abi tabi gelirse. Neyse hepinize görüşürüz. O zaman videomuz
Biter.
bye bye. Ama abone olun ha.